Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz, değerli izleyicilerimiz. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz. Video haberlerimizi beğendiyseniz beğeni göndermeyi unutmayın.
Bitti gel.
Hadi çabuk ol, çabuk.
Gel bakalım, hadi bakalım, hemen gideceğiz evimize. Tamam, dur gelin.
Melek.
Ben
108 gün sonra sarıldınız kızlarınıza.
evet. <laughs> Çok müthiş bir şey. Yani tarifi mümkün değil. Böyle olmasını ben hiçbir zaman istemedim. Yanımda olan, destek olan herkese binlerce kez teşekkür ederim.
Kararın açıklanacağı o anlarda birkaç dakikada olsa ne hissettiniz? Bu kararı bekliyor muydunuz?
Bu kararı elbette bekliyordum ama bu kadar kısa sürede olacağını beklemiyordum.
Peki son sorum. Şimdi eve gideceksiniz. Ne yapacaksınız? İlk etkinliğiniz kızlarınızla bu gece.
Onlarla birlikte uyumak.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz.
Var mı arkadaşlar? Şimdi ayrıca Evet efendim, siz de bir iki cümle.
Kısaca şöyle yapalım. Bakınız bugün 41. gün, ilk duruşmanın olduğu bugünden itibaren. Bu arada bizim arkadaşlarla birlikte Antalya 3 Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı ve heyeti olağanüstü bir gayretle 26 tane tanık dinledi. Bilirkişi raporlarını inceledi ve bugün 41. gününüz, yargılamanın 41. günü. Her ne kadar Melek tutuklanalı 107 gün olmuş olsa da bugün 41. günde tahliye aldık. Mahkemeler milletin vicdanıdır. Bugün vicdanlarımız biraz oh dedi. Biz bu yürekli kararı veren heyete teşekkür ediyoruz. Melek dün yaptığımız konuşmada da söyledi. Anne babadır. Biz yine başsağlığı diliyoruz. Acılarını paylaşıyoruz. Hiçbir şekilde sürecin bu şekilde olmasını Melek istemiyordu. İlk görüşmemizden bugüne kadar. Biz zafer kazanmış edasında değiliz. Yaşanılanları tüm kamuoyu ve sizler de biliyorsunuz. Gelinen noktada bu adalet duygusunun tekrar vicdanlarımıza yerleşmesi açısından çok kıymetli ve önemliydi. Melek için yeni bir sayfa ortaya konuldu inşallah. Dün olduğu gibi yine Melek'in yanında, Melek'i sevenlerle birlikte süreci takip edeceğiz. İlginiz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun. Hayır.